İlk defa video çekiyorum. Hadi bakalım. Lan kedi mi ölmüş? Aa, ölmüş ama. Şunu avradım. Ezmişler herhalde ya. Allah kahretsin. Direkt bir olayla başladık. Bilmiyorum. E, sürmeyeyim diyorum. Konuşamadım. Neyse, ilk defadan bir şey olmaz. Bir deneme. Çarpıyorduk. <laughs> İlk denemeden bir kaza yapmayalım. Sonradan kırdım çünkü bir e, ileri doğru gideceğini düşündüm, ileri doğru. Gitmeyince bak. Durun abi durun, ben şimdi ilk videodan bir olay çıkarmayın bana. Abi bak, hem sağa geçiyorsun hem sola, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Telefon düşmüş mü diye <laughs> kontrol ediyorum. Telefon düştüyse o zaman kötü olur. Yerler ıslak yine. Burası hep ıslak. Ortada sis var. Bak direkt kaydım. Direkt kaydım ya.